Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Niloya ile birlikte çok değişik bir şey yapmaya karar verdik. Gördüğünüz kız oyuncaklarını yeni evlerine taşımaya karar verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ev eşyaları da var. Şimdilik sadece en önemli eşyaları buzdolabı, tuvalet ve yatağı getirdik. Şimdi buraya taşınacağız arkadaşlar. Aslında burası arkadaşlar ev falan değil. Burası kocaman devasa bir otopark. Ama maalesef Maalesef, maalesef, maalesef sadece üç tane arabamız var arkadaşlar. Bu arabaları, yani otoparka küçük geldikleri için bu at- arabaları gönderelim buradan. Çok güzel kaydırakları da var burada arkadaşlar ya. Keşke bir sürü arabamız olsaydı burada. Çok güzel dizerdik otoparka, park ederdik, oyunlar oynardık. Ama şimdilik arkadaşlar bir sürü arabamız olana kadar bunlarla idare edeceğiz. Yani burayı ev olarak kullanacağız. Şimdi arabaları çıkartmaya çalışıyorum buradan. Buraya getirdim. Buradan da şuradan çıkartacağız arkadaşlar. Bakın. Sonsuza kadar elveda küçük arabalar. Hoşça kal. Oo, kayboldu gitti. Şimdi sıra pembe arabada. Düz bir şekilde koyalım. Hoşça kal küçük arabacık. Seni özleyeceğiz. Bu da gitti. Diğeri nerede? Arkalara saklanmış. Bu arabayı da gönderelim. üç, iki, bir. Bu da gitti. Artık küçük kızlarımızı yeni evlerine yerleştirebiliriz. Önce ev eşyalarımızı yerleştirelim. Çünkü bunlar zaten az. Hemen yerleşir. Buzdolabımızı buraya koyalım. Dışarıda olsun, ne olacak sanki. Bir sürü küçük kız var. Korurlar. Tuvaletimiz birazcık daha mahrem bir yerde olsun. Böyle buraya koyalım. Birazcık gizli olsun. Herkes görmesin. Tamam. Yataklarımız, yataklarımız zaten ranza yatak ama bunu ranza yataklıktan çıkarmamız gerek. Yani normal yatağa dönüştüreceğiz çıkartıp. Merdivenini de çıkarmamız lazım. Neyse, önce bunu yerleştirelim. Nereye yerleştirsek? Birini ikinci kata yerleştirelim. Birini de üçüncü kata yerleştirelim. Buradan yıldızları izleyebilirler havaya bakıp. Tamam. Şimdi kızlarımızı tek tek yerleştirelim. Bu eve bakmak birazcık zor olduğu için bazı kızlarımızın görevleri olacak. Mesela iki tane küçük kız burada beklesin, buzdolabının başında nöbet tutsunlar. Hırsız falan gelirse polisi aramak için.
Bu arada size şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Evin kapısı. Ay, ters koymuşuz. Bu gördüğünüz arkadaşlar evin kapısı, böyle açıp buradan içeri girebiliyorsunuz. Bunun da başına bir tane küçük kız beklesin. Gelenlere kapıyı açsın. Aa, bu arada çok önemli bir şeyi unuttum arkadaşlar. Yeni eve taşınan kızlara harika bir haberimiz var. Arabaların merdiven olarak kullandıkları bu dönerli yolu kaydırak olarak kullanabilirler. Şimdi size göstereyim. Hoppa! Yuhu! Ay, ay <laughs> aşağı düştü arkadaşlar. Çok hızlı ittirdim. Yuhu! Of, keşke gerçek olsaydı ya. Gerçekte bir gün bunu yapacak kadar param olursa hiç düşünmem. Hemen kaydıraklı ev yaparım. Kaydırakla aşağı inilebilen ev. Bunu gerçekte yapanlar vardı arkadaşlar. Çok zenginlerden. Görmüştüm yani. İki tane kızımızı da yatağa yollayalım. Birazcık düzgün yatıralım. Sen böyle yat. Sen de yanına tersten yat. Tamam. İşte böyle. Evet arkadaşlar, yeni ev düzenimizi birazcık kurduk. Bir dahaki videolarda daha fazla ev eşyası falan getirip daha güzel bir düzen kurabiliriz. Bu buzdolabı mesela burada hiç hoş gözükmüyor. Şuraya koysak mı? Buzdolabının içi de boş aslında. Bakın burada daha iyi gördü. Böyle böyle düzenleye düzenleye çok güzel bir ev haline getiririz. Eğer araba sayımız artarsa da kızları çıkartır, arabaları yerleştiririz. Ama şimdilik sadece üç tane arabamız var. O yüzden gerek yok böyle bir şey yapmaya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.